Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün aşkımla birlikte Aşık Veysel Parkı'na geldik. Arkamızda ördekler var. <laughs> Şimdi spor yapacağız. Hadi gelin birlikte spor yapalım.
Evet arkadaşlar, şimdi aşkımla birlikte bu arkada görmüş olduğunuz parktaki spor aletlerini arkada tek tek deneyeceğiz. Çoğunu biz de bilmiyoruz ne işe yarıyor. Birazdan arkadaşlar bakacağız ve göreceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi aşkım ilk aletimizi deniyor. Tabii ki ayakları ermiyor. Basması için bayağı bir zorlanıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Evet, öne gelmem lazım.
Evet aşkım, ilk aletteki yorumlarını alalım.
Bisiklet sürüyorum aşkım.
Nasıl, keyifli mi?
Yani keyifli. Normalde çok spor yapan bir insan değilim. Yani eklem ağrısı çekeceğiz tabii. <laughs>
Tabii eklem ağrısı normal aşkım. Şimdi böyle bir anda spor yapınca biz normalde hiç spor, arkadaşlar biz normalde spor yapmayız. Tarzımız değil.
Sürekli yeriz.
He, biz günde 5 öğün, 6 öğün, 7 öğün gideriz yani öyle. Öküzler gibi yiyoruz arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu aletimizin amacı kondisyon, bisiklet tarzı bir şey yapılıyor.
Önde oturuyorum bu arada. Ondan böyle çevirebiliyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkada 4 metre boşluk var. İyice öne gelmiş ki ayakları yetişsin. Evet arkadaşlar, ilk aletimiz bu şekildeydi.
Boyum 1.50.
Şimdi sıradaki aletimize gelebiliriz.
Evet arkadaşlar. Sıra aşkımda. Sevgilim.
Canım aşkım, şu andaki hislerimi anlatmakta zorlanıyorum. Bu görmüş olduğunuz alet amortisörlü bir alet. Ne olduğu belirsiz. Yani şu anda ben neremi çalıştırıyorum bilmiyorum ama hiçbir ağrı hissetmiyorum. Sadece yukarı aşağı. Muhtemelen bu oryantal dansı yapan arkadaşlarımız için güzel, yani tam böyle kıvırmalık, böyle işte arkadan bir pozisyon vermelik bir şey. Böyle bir alet arkadaşlar bu. Şöyle bir aleti aşağı uzaktan çekebilirsen. Evet. Arkadaşlar görsün. Evet arkadaşlar, şimdi bir diğer aletimize geldik. Evet, aşkım şu anda uzanmak için insanüstü bir güç sarf ediyor. Uzandı. Evet arkadaşlar, bu aletin amacı da oturgaçlı götürgeç.
Ay çok kalkıyor.
Evet. Nasıl kalktı, ne oldu? Kendinizi yukarı kaldırıyorsunuz. Kendi ağırlığını mı taşıyor?
Çok zor.
Aşkım zor mu?
Evet aşkım.
Şöyle bir duygularını seyircimize bir...
Biraz kilo almışım sanki. <laughs> Evlilik yaramış. Ay aşkım çok zorlanıyorum.
Ay maşallah. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar, aşkımın son aletiydi bu. Çömlek kırıldı arkadaşlar. Toparlamak için bize biraz süre verin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu aleti tam çözemedim. Yani bu arayı hava alsın hareketi mi? Ne bu böyle bu? Hani açıyorsun böyle mesela, kapatıyorum ben bunu mesela şu anda. Bir kasılma var, bir sıkıntı var aşağıda şu anda. Belden aşağıda bir hissizlik var yani, bir kasılma oluyor. Ama yani çok da keyifsiz yani nasıl diyeyim, rahat bir şey değil yani bu hareket. Çözemedim. Muhtemelen şu yan baldırı falan çalıştırıyor bu.
Bacak içini falan da olabilir aşkım.
Bence bu şey güzel yani alet. Şu ana kadarki en mantıklı alet bu.
Evet aşkım.
Sadece pozisyondan dolayı sıkıntılı. Yani böyle bir açıp kapatma falan benim hoşuma gitmedi şahsen. Çünkü tarzım değil yani, hayatımda açmadım hiç. <laughs> İlk defa açınca böyle bir sıkıntı oluyor. Yani bir heyecan var.
İyisin iyisin. <laughs>
<laughs> Neyse, yeterli bence bu alet arkadaşlar. Bir sonraki alete geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bir diğer aletimize geldik. Bunu birlikte arkadaşlar yapmaya karar verdik. Tabi biraz zor olacak benim için. Tek elle tutuyorum, tek elle kamera tutuyorum. Evet aşkım, şimdi başlayalım.
Efendim aşkım. Benim için en güzel alet.
Güzel değil mi?
Evet.
Rahat böyle en azından.
Çok rahat.
He, arkadaşlar bu hareketi sabaha kadar bu hareketi yapabiliriz yani sabaha kadar.
Evet.
Hiçbir yani yorma şeyi yok. Tamamen kaba eti çalıştırıyor. Ben şu anda arkamda kıçımın sertleştiğini hissediyorum.
Aşkım böyle kelimeler kullanmayalım.
Evet
Çocuklar izliyor bizi.
şimdi ayaklarımıza gördüğünüz gibi arkadaşlar. Biri giderken biri geliyor. Yani bu git gel Medcezir adını verdim ben bu alete. Güzel yani arkadaşlar. Bakın bir tane kolumu da böyle bu şekilde tuttum. Böyle tuttum bunu. Joystick tutar gibi. Aşkım yani bu şey gibi düşün yani. Çift elli yani böyle yani el frenli arabayı düşün. Sürekli el freni çekiyorsun yani. Vay, elleri falan bırakıyor.
Şimdi düşüyormuşum.
Elleri falan bırakıyor. Aman tamam, yok artık. Beklemiyordum bu hareketi. Çok etkili olmuş. Şuna bakın ya, podyumda yürüyor sanki ya. Aşağısı gözükmüyor ya. Çok komik bir görüntü oldu az önce. Evet şimdi şöyle bir gösterelim. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir şey. Geçiyoruz öbür aletimize.
Evet arkadaşlar. Aşkım sendeyiz.
Evet arkadaşlar, bu aletin amacını anlamadım. Yani böyle bir kürek çekme şeyi gibi. Hani kürek sanki böyle bir, hani böyle mi yapmak gerekiyor bunu, yoksa böyle bir ileri bir geri mi yapmak lazım?
Bence hem kolu hem bacağı çalıştırıyor.
Onu çözemedim.
Yani ben bunun hareketi şöyle daha mantıklı gibi sanki. Böyle kürek çekme hareketi gibi. Çek. Çek. Ama güzel yani bu hani biraz yani hareket çekme gibi değil mi aşkım bu?
Öyle aşkım.
Öyle al sana dermiş gibi böyle. Neyse bu böyle bir şey arkadaşlar. Yani bunu böyle bir şey yapabilirsiniz. Hani böyle umursamaz tavırlarla serzenişli böyle bir hayat. Böyle bir hayattan bezmiştik. Hani sıkılmış gelmiş buraya oturmuş. Dalmış böyle uzaklara. Böyle bir şey arkadaşlar. En iyisi biz bir sonraki alete geçelim. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tabii bunun oturuşu böyle değil. Ayakları oraya koymak suretiyle böyle bir
Zaten bak şu kadar dönüyor. Daha fazla dönmüyor.
dönmüyor mu?
Tak yapıyor. Bak burada kalıyor.
He. Arkadaşlar 284,5 derece açıyla dönen bir alet bu.
Evet aşkım.
Aşkım da profesyonel yapıyor bu hareketi.
Çok esnekliyim.
Amerika'da bu hani hareket için bayağı bir ders aldı. 4 tane farklı hocadan İngiliz, Alman, Fransız, Türk hocalardan ders aldı.
Evet aşkım.
Bakın gördüğünüz gibi.
Sağ olsunlar, eğittiler beni.
Bakın gördüğünüz gibi ayakların hareketini görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Anlatmama gerek yok. Bu tamamen herhalde yanları eritmeye yönelik bir hareket arkadaşlar.
Şuralarım acıdı zaten.
Nasıl aşkım hislerin?
Yani biraz şuralarımda ağrı var ama iyi. Hava çok güzel.
Sen bayağı keyif aldın ya. Allah. Döndü komple. O zaman bir sonraki alete geçiyoruz. Evet arkadaşlar bu Oscar ödüllü hareketi. Tam Oscar ödülü gibi. Tabi bu böyle değil. Yani asıl bu şey arkadaşlar Mezdeke grubundaki üyelerin dans çalışmasında kullandığı alet. Mesela bakın göstereyim. Elemin gele biri. Elemin gele biri. Murra murra esrahayeti. Murra. Ciddiyeti gördünüz mü?
Evet.
Bu ciddiyet işte Mezdeke grubunu hayata tutan o ciddiyet arkadaşlar. Evet. En iyisi bir sonraki alete geçelim. Bu benim çok çünkü bozdu.
Bozdu.
Evet arkadaşlar bu görmüş olduğunuz silindir şeklindeki demir malzemeyi çevirerek yapılan bir spor. Bu Usain Bolt arkadaşın hızlı koşma sporu arkadaşlar. Bununla hazırlanıyordu maratonlara. Evet aşkım gördüğünüz gibi saatte 78 kilometre hızla çeviriyor şu anda. Kıvılcım çıkartıyor aletten.
Tabii aşkım. Eski sporculardan kim kaldı?
Yani bunu bir dinamo neydi lan? Dinamo değil. Dinamo ha dinamo. <laughs> Bunu arkadaşlar dinamo olarak bir elektriğe bağlasanız buradaki görmüş olduğunuz ışıkların, lambaların, şeylerin elektriğini üretebilir bizim hatun yani.
Evet aşkım.
Maşallah. Bu arada arkadaşlar Evet arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz Karaambar Kamyoncular Derneği'nin kamyoncu olmadan önceki son antrenmanı arkadaşlar. Parlak cilalı antrenmanı. Arkadaşlar bu tam tur direksiyon çevirme şeyinde, spor aletinde direksiyon çevirmeye herhalde hani alıştırma olarak yapılan bir şey. Eğer bu kamyoncuların da bir ileride oğlu olursa babadan oğula geçiyor bu kamyonculuk. Oğluna da hani oğlu için de özel olarak bu küçük boyları yapmışlar arkadaşlar. Bunlar da yine aynı şekilde hani şey değil yani, bunlar da yine böyle aynı sporu baba oğul böyle karşı karşı yani düşünün mesela burada babası var, burada kendisi var. Diyor ki oğlum sağ kolunu diyor döndür, sol kolu döndür diyor. İkisini döndür, ortaya çevir diyor. Sonra diyor hızlı çevir diyor. Tam tur, 2,5 tur. Sonra geri döndür diyor bunları. Bu şekilde bir spor arkadaşlar. Bunu günde 4 kere yaptıkları zaman kol kasları gelişiyor ve direksiyonu daha iyi çeviriyorlar arkadaşlar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Sizi seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumları arkadaşlar aksatmayalım. Beğenilerimizi de lütfen, yani o kadar bakın emek harcadık. Bir altına beğenmeye, yani bir tıklamayı bize çok görmeyin arkadaşlar. Sizi seviyoruz. Lütfen bundan sonraki videolar için de eğer bir fikriniz varsa, hani şunu yapın dediğiniz bir şey varsa onu da arkadaşlar yorumlarda bildirin. Biz de bir sonraki videomuzda bunu arkadaşlar işleyelim. Sizi seviyoruz.